Merhabalar arkadaşlar. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Evet, Ali Hoca ile bir matematik dersinde daha beraberiz. Evet, 3. sınıf kesirler konumuz. 4 tane problemimiz var. Bu problemlerin çözümlerini birlikte yapacağız. Lütfen videoyu izlerken zaman zaman durdurup benden önce ne yapılması gerektiğini söyleyin, yapın. Daha sonra benim nasıl yaptığımı, çözdüğümü dikkatle izleyin. Hatalarınız varsa düzeltin. Evet, dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle okuyoruz. 5'te 2'si 4 olan sayının tamamı kaçtır? 5'te 2'si. Ne demiştik arkadaşlar? Payda bir bütünün kaç parçaya bölündüğünü gösteriyordu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Payda bütünün kaç parçaya bölündüğünü gösteriyordu. Evet, biz 5'e böldük arkadaşlar. Ardından buradaki kesir çizgimizin üstündeki iki rakamı bütünün kaç parçasının alındığını gösteriyordu. Kaç parçası alınmış? Evet, bütünümüzün iki parçası alınmış. Biz onu hemen böyle alınan iki parçayı burada bölüyoruz arkadaşlar ve alıyoruz. Evet, şimdi soruyu bir daha bakalım. 5'te 2'si, yani şu iki parça 4'müş. Bu bütünün tamamı kaç olduğunu soruyor arkadaşlar bize. Eğer iki tanesi 4 ise arkadaşlar, bu 4'ü iki parçaya paylaştırırsam bir parçasının kaç olduğunu bulurum. Evet, 4'ün içinde 2, 2 defa arkadaşlar. 2 kere 2, 4. 0. Bu ne demek arkadaşlar? Elimizdeki 4 iki parçaya ayrılmış. İkisine de ikişer tane düşmüş. Yani arkadaşlar şu parçaların her birine 2 düşmüş. 2, 2. Peki bizim bütünümüz kaç parçaydı arkadaşlar? 5 parçaydı. Öyleyse bütünümüz 5 parçaysa arkadaşlar bizim elimizde ne var demektir? 5 tane 2 vardır arkadaşlar. Bütünün tamamı 5 tane 2'dir. Öyleyse 5 kere 2 eşittir 10 eder. Demek ki 5'te 2'si 4 olan bütünün tamamı 10'muş arkadaşlar. Öncelikle bütünü 5 parçaya böldük. 2 parçasının 4 olduğunu, bu 4'ü de 2'ye bölerek parçalara 2 düştüğünü, Ve bir bütünde 5 parça olduğunu baştan biliyorduk. Bu 5 parçayı da bir parçaya düşen 2 ile çarptığımızda 10 bulduk arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci problemdeyiz. Problemimizi okuyoruz. Şöyle büyükçe yazıyorum. 3'te 2'si. 3'te 2'si 8 olan sayının tamamı kaçtır? Yine tamamı soruluyor arkadaşlar. 3'te 2'si 8 olan. Ne demiştik? Payda bütünün kaç parçaya bölündüğünü gösteriyor demiştik. Şu bizim bütünümüz. Payda bütünün kaça bölündüğünü gösteriyor. Evet. Bütünü kaç parçaya böldük arkadaşlar? 3 parçaya. Bu tür sorularda daima dikdörtgen şeklini kullanıyoruz arkadaşlar. Bölmesi kolay olduğu için. Parçalarına, dilimlerine eşit bir şekilde ayırmanın en kolay yolu dikdörtgen çizmektir. 3'e böldük. Bize ne diyor arkadaşlar? İkisi, yani şu ikisi 8'miş. Bu iki parça 8 ise arkadaşlar. Bu iki parça 8 ise demek ki o zaman 8'i biz bu iki parçaya paylaştıracağız. Parçaların birer tanesine kaç tane düştüğünü göreceğiz. Evet, 8'in içinde 2, 4 kere. 4 kere 2, 8. 8'den 8 çıktı 0. Evet arkadaşlar, bütünümüzde bakın iki parçanın birisi 4'müş. Yani 2 tane 4 var. 2 kere 4. O zaman hemen şu kalemimi alıyorum. 4, 4. Arkadaşlar bir parçanın 4 olduğuna göre şu parça da 4'tür değil mi? Bu bütünde kaç parça vardı arkadaşlar? 3 parça vardı. Bir parçasını biz bulduğumuzda daima burası bir parçayı gösterir. Bir parçası 4 ise ve bu bütün 3'e bölünmüşse bizim elimizde ne vardır? 3 kere 4 vardır arkadaşlar. 3 kere 4. Bütünün tamamı 3 kere 4 12'dir arkadaşlar. 3 kere 4 12'dir. Evet. Bir parçası 4 ise diğer parçalarda 4, 4, 3 kere 4 12. Zaten en başta ne demişti? İkisi 8 ise demişti. 8 2'ye paylaştığımızda her parçaya 4 düştü. 3 parça var. 3 kere 4 12 arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geçiyoruz 3. problemimize. 3. problemimizde arkadaşlar 5'te 3'ü 9 olan sayının tamamı kaçtır? 5'te 3'ü 9 olan sayının tamamı kaçtır? Arkadaşlar dedik ki bütün kaç parçaya bölünmüş? Bütün 5 parçaya bölünmüş. Bütün 5 parçaya bölünmüş. Yani biz o zaman ne yapacağız? Bütünü 5 parçaya böleceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bütünü 5 parçaya böldük arkadaşlar. Kaç tanesini almışız arkadaşlar? Bakın 3 tanesini. 1, 2, 3.
Arkadaşlar bu 3 parçanın tamamı kaçmış? 9. 3 parçanın tamamı 9'muş. 3 parçanın tamamı 9 ise ben bu 9 parçayı, 9'u 3 parçaya eşit bölersem, şu 3'e bölersem şu bir tanesinin kaç olduğunu bulurum. Diğerlerinin hepsi aynı olacağı için işim kolaylaşır. Bir tanesini bulmak için şu 3'ü 9 ise 9'u 3 parçaya eşit dağıtıyorum. 9'un içinde 3, 3 kere. 3 kere 3, 9. Arkadaşlar 9'dan 9 çıktı 0. Bakın 3 kere 3. Demek ki her bir parça 3'müş. O zaman her birine 3 yazıyorum. 3, 3, 3. Gerçekten de bakın 3, 6, 9. Diğerlerine de 3 yazalım. Evet. Toplam kaç tane 3 var arkadaşlar? 5 tane 3. O zaman yazıyorum arkadaşlar. 5 kere 3 eşittir 15. Bütünün tamamı kaçmış arkadaşlar? 15. Bütünün tamamı 15'miş arkadaşlar. Evet. Dördüncü ve son soruya geliyoruz. Dördüncü ve son sorumuzda yine 5'te 2'si. 5'te 2'si 14 olan defterlerin tamamı kaç tanedir? Evet arkadaşlar, masanın üzerinde defterler var. Bu defterler 5 eşit parçaya bölünmüş. Evet, ne dedik? 5 eşit parçaya bölünmüş. Bu parçalardan şu iki parçası arkadaşlar 14 taneymiş. Yani şu ikisinin üzerindeki defterler toplam 14 taneymiş. Bu iki defter 14 taneyse arkadaşlar, bu iki parçadaki defterlerin sayısı 14 ise biz 14'ü iki parçaya paylaştırırsak arkadaşlar, 14'ü iki parçaya paylaştırırsak, evet, birin içinde 2 yok. 14'ün içinde 2 7 defa arkadaşlar. 2 kere 7 14. 0, 0. Öyleyse 2 tane 7 diyor. 7 burada varmış defter, 7 bunda varmış. Bunların hepsi eşit olduğuna göre diğerlerinde de 7'şer tane defter vardır. Peki kaç tane 7 var bizim şeklimizde arkadaşlar o zaman? Zaten paydadan biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 7. 5 kere 7 35. 35 defter.
Evet arkadaşlar. 35 defter. 5 kere 7 35 defter. İsterseniz 7'şer 7'şer ritmikte sayabiliriz. Burada bir taneyi bulduk. 7, 14, 21, 28, 35. Kalan defterleri sorsaydı sadece biz şu 3 defteri yaptık. 21 tane zaten. 3 kere 7 21 diyecektik. 14 de burada 35. Her türlü düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün kesirlerde bir kısmı verilen kesrin tamamını kadarını bulmayı öğrendik. 4 problem çözdük. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki Ali Hoca ile matematik dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.